Eren ve Welt'e teşekkürler. Şimdi sırada Zümra Fadime Karaoğlan gelecek bir şiirle.
Wir bedanken uns bei Eren und Welt. Bevor wir zu unserer Volkstanzgruppe übergehen, bitten wir Zümra Fadime Karaoğlan auf die Bühne, die uns das Gedicht Hürriyet Bayramımız präsentieren wird.
Hürriyet Bayramımız. Bugün tarih boyunca hür yaşamış bir millet. Üstüne çökse dünya hürriyet ister elbet. İnsan için hürriyet ekmek gibi, su gibi, hürriyetsiz sürünmek ölüm uykusu gibi. Üç kıtada sayısız devlet kurmuş Türklere, sömürge halkı gibi kim bakacak boş yere? Türk'ü sömürge halkı gibi esir yaşatmak, insan arslanı demir gibi bir kafeste kuşatmak, çaresiz ve tedbirsiz kalmış olsa da yine bunu Türk'e hoş görmek, yapmak kimin haddine? Türk nasıl gündüz gözü geceye sapabilir, ne sultan yapabilir, ne düşman yapabilir. Birinci Cihan Harbi çullanmış bütün cihan. Türklük için en çetin, en karanlık bir zaman. Atatürk başa geçip silkinince ansızın, Türklük hakkından gelmiş bin türlü imansızın. Hür yaşamak azmini görürüz insanda biz, göğsümüz kabararak yirmi üç Nisan'da biz.
Süpersin.